Gel gel.
Ne?
Evet, tamam. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Ee, sana böyle birkaç tane soru soracağım arka arkaya. Tamam mı? Üç. Üç, üç seviyede soru soracağım. Bu sırada da bilardo oynayacağız. Baskı altında nasıl davranıyorsun onu izleyeceğiz. Anladın mı?
Okey.
Başlayabilirsin, açabilirsin. Ben sana sorularımı soruyorum bu sırada. Oynarken soru sormaya da devam ediyorum.
Okey.
Hazır mısın?
Hazırım.
Kedi mi köpek mi? Köpek. Gündüz mü gece mi?
Gece.
Çizgili girme. Aşk, para.
Ee, para.
Para. Sıkıntı. Kış mı yaz mı?
Kış.
Tiyatro mu, sinema mı? Oha! <laughs> Baskı altında daha iyisin galiba normalde olduğundan. İki tanesi.
Ne, neyse?
Ee, sinema mı tiyatro mu?
Yani tiyatro demek lazım ama sinema maalesef.
Superman, Batman mı? Ne oluyor?
Süper. Süper.
İnanamıyorum. Tamam dur, daha zor sorulara geçeyim. Dur, daha zor, çok kolay oldu. Dur, sokuyorsun. Şey, buzdan nefesin olsun mu isterdin, ateşten nefesin olsun mu isterdin? İstediğin zaman kontrol edebiliyorsun nefesini.
Buzdan.
Neden?
Bir şeyleri dondurup <clears throat> daha e, ona göre şey yapmak daha iyi. Ateş yakıcı. Buz dondurup geri dönük olarak şey yapabiliyorsun. İstediğin gibi. Yani zamanı durdurmak gibi algıladım açıkçası.
Peki bir kaşık tarçın yemeği mi tercih ederdin ama hepsini yutmak zorundasın. Yutamazsan tekrar tekrar yiyorsun. Yoksa e, burnundan hardal çekmeyi mi?
Ya tabii ki de taş.
Bir kaşığı yemek zorundasın ama.
Hiç sorun değil. Çorba kaşığı da yerim yani.
Kaybedersen yer misin? Kaybedersen yer misin bir kaşık şu an?
Hiç tereddüt etmeden. Sen kaybedersen sen ne yemek istiyorsun?
Ben, <laughs> ben de tarçın yemeği dedim. Peki.
Bur burun hardal çünkü çok mantıksız bir soruydu yani. İkisinin arasında tercih edilmesi gerekirse.
Vücut değiştirmek mi istersin? Yani istediğin vücuda istediğin zaman girebiliyorsun. Yoksa ışınlanmayı mı tercih edersin?
Nereye ışınlanır?
İstediğin yere. Yani istediğin zaman.
İstediğin zaman. İstediğin zaman.
Bazı maçların sonuçlarını ezbere biliyorum.
Gol.
Direkt bahis oynardım.
Hayır, zamanla ışınlanamıyorsun canım. Aynı zaman içinde olduğun yere ışınlanabiliyorsun.
O zaman üç istersin. İstediğin yere ışınlanmak çok bir şey değil. Ama bir uçak biletine bakar.
İşte uçarak da giderim diyorsun. Peki, karanlıkta görünmezlik mi yoksa kimse bakmazken görünmezlik mi?
Çok mantığını kuramadım ya.
Yani ah, dışarıda gece karanlığı, bu arada faul oldu galiba. Aynen. İki atış.
Faal olarak.
Dışarıda gece karanlığında görünmez olmayı mı tercih edersin?
Hı.
Yoksa e,
Kimse bakmazken görünmez, görünmezsin zaten.
hayır, <laughs> kameralardan falan da gözükmüyorsun.
Gece karanlığında görünmez olmak daha iyi.
Bir atışım daha var. Peki. Bir saniye süper güç mü yoksa yavaş çekime geçebilmek mi? Ama bir tek sen yavaş çekime geçiyorsun. Dünyadaki her şey aynı hızla devam ediyor.
Bir saniye süper güç.
Ne yapacaksın bir saniye süper gücü?
Çok şey yapılır ya.
Ne yapacaksın ki?
İktidar değiştiririm lan.
Aaaa! Ters elle vuramadım ha.
Ama iktidar değişmesi seni çok olumsuz etkiler benim.
Geleceğe mi gitmek istersin, geçmişe mi? Kendi hayatının şeyini değiştirmeden yani şu an olduğun tipini.
Hiçbir şey ya.
Ne zamana gideceksin?
Faul yapmadı mı?
Soktuk ama.
Ha.
Çift vuruş olmuyor öyle olur. Ne zamana gideceksin?
Çok geri. Her şeyi sil baştan.
Yani ne, ne için yani? Ne amaç ne?
Amaç bir kere çok şeyi değiştirebilmek için para lazım. Malum.
Artifact mi çalacaksın?
Onu da yok şey
Tarih eser.
yok bahis de yapabilirsin.
Ha, bildiğin <laughs> maçlara mı oynayacaksın? Dünya Kupası.
Zor bir şeydi. Evet.
Peki kabartma tozu yiyip bir kutu. Yani onu ye- yemişsin varsay. Sonra üstüne sirke şat mı atmak istersin yoksa Mentos yiyip kolayı mı tercih edersin? Hangi hangi kimyasal reaksiyon daha iyi?
Mentos?
Kabartma tozuyla sirke mi beraber istiyorsun yoksa Mentos'la kola mı tercih edersin?
Kola sirke ne yapıyor ki?
O da, o da patlatıyor. Bu volkan deneyi var ya şeyde.
Kolayla Mentos daha iyi belki. <laughs> Daha lezzetli olabilir yani.
Daha, daha mı lezzetli? Evet. Oyun bitmek üzereyken üçüncü seviye sorulara geçiyoruz. Oha, saçma sapan bir şey yaptım. Şeyi biliyorsun değil mi? Sana anlatmıştım daha önceden.
Baskı altındayken böyle oynuyorum.
Hı hı. Sana anlatmıştım daha önceden bu e, hadi be. Tren sorusu. Tren gidiyor.
Ha.
Normalde beş kişi ezecek. Sen kol, kolu çek ve hayır yok hayır.
Sonra şişko bir adama ittiriyorsun.
İlk versiyonu şey. Kolu çekersen e,
Şu şey nerede bizim şey? Zımbırtı.
o şeyin içinde. Aynen. Kolu çekersen sen e, şey olacak.
Hı.
Diğer adama gelecek. İlk versiyonu öyle. İlk versiyonu kol çekmeli. Çeker misin kolu? Yani tek, tek adamı mı kolu çekip tek adamı mı yönlendirirsin yoksa kaderi beş adam, beş adamı mı gönderirsin trene? Doğru cevabı yok. Etik dilema sorusu. Etik şey. İki şeyin arasında kalma durumu.
Yani kader, kadere müdahale etmemek gerekebilir. Neydi? Sonra o da senin tanıdığın birisi olsa mı diye soruyorum.
Ee, o ikinci versiyonda şey. Bir de yanında bir adam var. Şişko o. Onu iter misin bu sefer? Yine mi yoksa kadere bırakırsın?
Yani itmezsin. Yani beş kişiyi kurtarmak her şey orada sen ya belki beş kişiyi kurtarmak için ama birisini itmek mantıklı değil ya. İtmez. Sadece hani bu soruda tabii şu var. Başka bir şey yapma şansını zorlama.
Yok, başka bir şey yapma şansın olmadığı durumu varsayılıyor. Mesela bir
Çırpınırsın yani amaçsızca çırpınırsın ama yani birisini itmezsin.
e, bir başka versiyonunda da bak bunun şey var mesela. Bebeğinle berabersin, tamam mı?
Ondan sonra seni oha, seni ve bebeğini e, bir şey kalabalığı kovalıyor. E, bir böyle deli bir kalabalık kovalıyor. Bir de senin yanında da mahallenden on kişi var.
Hı.
Hep beraber bir mağaraya sığınıyorsunuz. Çok temiz. Hep beraber bir mağaraya sığınıyorsunuz bu sen bebek ve on kişi. Bebeğin belli öksürecek. Yani öksürdü öksürecek. Hangi delik bu arada? Tek delik oynuyor.
Şuradan şuna değinip şu istikamete doğru göndermek istiyorum ama
Tamam. Tek delik oraya mı seçtin?
hı?
Tamam. Bebeğin belli öksürecek. Ee, iki ihtimalim var. Bir, bebeği bir yere salmak. İki, üç duvar faul olmadı bu arada. Bebeği salacaksın ya da bebeği salmayacaksın. Sen de tüm mahalle ve bebeği de ölecek. Ne yaparsın?
Ya bu saçma bir şey. Ethical dilemma sorusu.
Bir diyor.
Nice.
Tamam, bir, bir seçim yapacaksın şu an.
Ya buna cevap vermek istemiyorum.
Ne? Bir tane daha var ama dur şunu bir yapayım.
Soru sorunca ne oluyor? Aklım mı?
Yok bilmem, belki öyle bir etki yaratmış oluruz diye düşündüm. Bu da girdi.
Vay.
Neyse. Ee, son sorum olarak da şeyi sormak istiyorum sana. Bu Mother'ı izlemiştin değil mi? Beraber izlemiştin. Var ya robotlu. I am Mother.
Hı hı.
Orada soruyor. Bu doktor sorusu. Şimdi doktorsun, beş hastan var. Hepsinin vücutlarının farklı bölgelerinde sıkıntı var. Sonra bir adam daha geliyor. O yeni gelen adam da sihirli bir şekilde ee, çok ciddi bir hastalığı var adamın da ve çözümünü bir tek sen biliyorsun. Ama adamın çöz yani çözümünü bildiğini kimse bilmiyor. Bir tek sen biliyorsun. Ee, adam eğer kurtulamazsa diğer beş hasta iyileşecek. Adam eğer kurtulursa aynen.
Organlarıyla iyileşecek yani.
Adam eğer kurtulursa diğer beşi kesin ölüm. Üç duvar oldu yine sıkıntı yok.
Niye peki her şey serbest kalmış?
Sıkıntı. Gerildin demek. Bebek sorusu seni germiş olabilir. Evet. Ne yaparsın?
Ben hala aynı deliğimi sokmak zorundayım.
Aynen. Nereye sokmak zorundasın? Ben de hangi delik diyorum biliyor musun? Şu diyorum sanki.
Ya çok ince görsen, şurasını görsen o, o, o deliğe girer.
Oha, imkan, imkanı yok öyle bir şey olmasın. Ben onu yapamam.
Gideri varmış söyleyeyim. Evet. Sonradan gelen adamı kurtarmamayı mı tercih edersin yoksa
Ya aynı şey. Yani adamı tren rayına gitmekten bir fark yok.
lacivert hep. Burada sen dokunmuş oluyorsun. Ne yaparsın? Bu sefer kadere bırakırım dersen beş kişi ölüyor bu arada. Yani pardon doğru. Trende de öyleydi.
Ama giriyordu oraya, kabul et.
Giriyor, kabul et. Evet, soruyu da cevapla. Kapatalım.
Yani beş kişiye organ bağışçısı <laughs> yapabilirdim yani. Çünkü o zaman birazcık da gerçek hayatta bir imajinasyon değil, bir filmdenmiş gibi diye olduğu için. Filme girince öyle kahramanlık muhabbetleri oluyor.
Tebrik ederim. Teşekkür ederim. Bakalım bu iş nasıl oldu.
Az daha girdirtiyordum be.